Arkadaşlar merhaba. Bugün lahmacun yapacağım. Bunun için malzemeler iki yüz elli gram kadar kıymam var. üç dört tane çarleston biberim var. üç tane de kapya kırmızı biber var. Bir tane büyük boy soğanım, üç tane domates ve dört diş sarımsak var. Hamurumuz için dört su bardağı kadar unu kabıma koydum. Bir tane kuru mayayı hazırladım. bir buçuk su bardağı kadar ılık suyum var. Bir çay bardağı da sütüm var. dört beş adet de küp şekerim var. Bunları şuraya atayım. Onun ortasında bir mayalanma yapacağım. Ee, yarım fincan kadar da zeytinyağım var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. İlk önce arkadaşlar şöyle ılık suyumu e, döküyorum. E, ılık suyu döküp ortasına kuru mayayı döküp biraz mayalanma yapacağım. Evet arkadaşlar, mayamızı döktüm. Şöyle unun ortasında şekerle birlikte karıştırıyorum mayalanması için. Daha sonra yoğuracağım. Arkadaşlar birazcık mayalanmış hamurumuz. Demin atmıştım mayamı. Şimdi sütümü de atıyorum. Zeytinyağımızı da koyalım. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Tuzu da attım ben. Malzemelerimizi de hazırladım. Elde doğrayacağım. Bazıları robottan da geçiriyor. O şekilde de olur. Ama ben elde doğramayı daha çok seviyorum. Şöyle hamurumuzu toparlayalım ilk etapta. Şimdi birazcık da arkadaşlar tam buğday unu katıyorum ben. Ele yapışmayan bir hamur oluştu arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. E, mayalamaya bırakacağım. Bu sırada mayalandıktan sonra iç malzememizi hazırlayıp lahmacunlarımızı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bütün sebzelerimizi böyle elde incecik yapıp karıştıracağız. Arkadaşlar ince ince doğradım biberlerimi, domateslerimi, soğanlarımı, kıymamı da koydum, maydanozu da koydum. Ee, karabiber, tuz, pul biber, kimyon, isot, acı biber. Bunlar sizin zevkinize kalmış. Şöyle üzerine serpiyorum arkadaşlar. Birazcık da zeytinyağı, yaklaşık işte iki yemek kaşığı kadar olursa güzel olur.
Bunları şimdi karıştıracağım arkadaşlar. Hazırlayıp dolaba koyacağım. Sonra hamurlarımızı açtıktan sonra üzerine süreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar içimiz hazır. Şimdi bunu kaldıracağım. Hamurlarımızı aç-, açıp daha sonra pişirirken iç malzememizi koyacağız arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar hamurumuz mayalanmış. Gayet güzel. Şimdi bunu ben indireceğim ve bezelere ayıracağım. Kaç tane çıkacak ona bakacağız. Arkadaşlar hamurumu şöyle oval bir şekilde indirdim. Parçalara ayıracağız. Şu boyda ayarlayalım. Arkadaşlar yirmi tane hamurumuzdan çıktı. Gayet yeterli. Hepsini yuvarlayacağım ben şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. yirmi tane çıktı. Bunları şimdi açacağım. Arkadaşlar hamurumuzu açıyorum. Normal bir standart boyda yapalım. Çok kalın olmasın. Çok ince de olmasın arkadaşlar. Onu ayarlayın hamurunuzu. Tavamıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Böyle de çok kolay oluyor. İlk önce tavaya yerleştirin. Sonra içimizi koyalım. Arkadaşlar iç malzememizi güzelce yerleştirelim. Tavamızı ısıtın ilk önce. Her yerine gelecek şekilde yayalım arkadaşlar. Bol etli olsun, güzel olur. Zaten ben bol sebzeli yaptım. Kıymam az yaptım. Daha çok seviyoruz öyle. Kapağını da kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Bir yaklaşık üç veya beş dakika arasında aygazınız, aygazınızın durumuna ve tavanızın durumuna göre değişir arkadaşlar. Kontrollü bakın. Altı kızardığı zaman üstü de pişmiş oluyor.